Evet, yağmurlu bir pazar günü. Pazar gününün sabahı inşaat sonrası temizliğindeyiz. Tam anlamıyla inşaat sonrası. Çadırımız var. İşte şu boyacı gelmiş, zımparasını yapmış. Şu dipler, bantlar duruyor. 1+1 bugün bir günlük çalışma olarak hesapladım. Niye öyle hesapladım? 2 cam vardı. 2 cam dedim, hadi 2 saat 4 saat sürse. 5 saatte burası sürse dedim. Kaç etti? 9. Banyo var. Banyoda 4 saatte banyoyu koy. 13 saat. 1 saatte zemin. 14 saatlik bir çalışma yaparım dedim. Normal zaten 12 saat çalışıyorum. 2 saat, 3 saat için ikinci günü şey yapmayayım dedim, eklemeyeyim dedim. İkinci günü eklemiş olsam ekstra ücret çıkacak. O yüzden dedim fazla uğraştırmaz herhalde. Yani kullanılmayan bir ev, kullanılmış bir ev olmuş olsaydı 2 gün derdim. Çünkü genelde 1+1'ler aşırı derece pis kullanılıyor. Fırın, davlumbaz, ocak bunlar da durunca da ekstra zaman alıyor. Bak boyacımız ne yapmış? İçine kadar boya yapmış. Görüyor musunuz? Boyacımız çok güzel çalışmış. O yüzden bir gün dedim. Bir günde bitireceğim. Yani 16 saat çalışırım diye hesapladım aslında yani. 14 saat değil de en kötü 16 saat sürer değil mi? 16 saatte çalışırız diye düşünüyorum. Bana kolay gelsin o zaman. Aşama aşama <clears throat> çekim yapacağım. Özellikle şunları çekeceğim. Makineyle şu tozu çekeceğim. Ondan sonra camını başlayacağım. Camın bittikten sonra da mutfağa başlayacağım. Mutfak bittikten sonra da zemini yapacağım. Şu arka koridor kalacak. Zemini yaptıktan sonra banyoya geçeceğim. Banyonun zemini yapıp Evet, sadece evin içiyle uğraşmıyoruz. Şu alanın komple temizleyeceğim. Klimayı güzelce sileceğim. Şunun üzeri kuş pislikleri vardı. Güzelce temizledim. Bak köpükler duruyor. Tek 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 bezlerle o araları alıyorum. Yani baktığın zaman sadece evin görünen yerler değil, görünmeyen yerler de temizleniyor. Şu ara yerde bir tane kaldı. Uğraştırıyor beni yani. Ağzına kadar şey doluydu, harç doluydu. Evet, ufak. Şimdi bezle yapacağım. Şu araları bezle yapacağım. Oradan çıkacak. Yani çıkmama gibi şansı yok yani artık. Şu şekilde. Evet. İnşaat karantısını çektim. Molozları çektim. Buraya bir şey dökülmüş. O da iz yapmış. Yapışkan gibi bir şey.
Çıkmıyor. Çıkmayanlar bu tarz şeyler çıkmıyor. İnşaattır, silikondur, çıkar. Boyadır, çıkar. Ama yapışkan yapışkan kalıyor. Öyle kalıyor. Bir şey diyor, gidiyor. Orada yapacak bir şey yok yani. Evet. Bitiriyorum. <laughs> Şaka. Bir daha balkona girmek istemedim. Balkonun yerini falan yaptım. Üzerini temizledim. Burası da aynı şekilde temizledim. Etrafını güzelce temizledim. Altını temizledim. Arka tarafta bantlar vardı. Alabildiğimi aldım. Yani montaj sırasında şunu montaj ederken o bantlar sökülebilirdi ama maalesef herkesin görevi olduğu için bu bant sökme işi temizlikçilerin galiba. Sadece temizlikçiler söküyor. O yüzden arka sırada şu paneller şöyle kenarlarda bantlar kalmış. Alabildiğimi aldım dışarıdan. Alamadığım kaldı. Şimdi mutfağın bantlarını sökeceğim. Yani cam işi bitmiş olacak. Mutfağı da kısa sürede yaparsam erken çıkarım. Evet, burada ne yazıyor? Yüzey koruma streci kurulum yapıldıktan sonra çıkartılmalıdır. Ne yapmışlar? Çıkarmamışlar. Şimdi bu kapak buraya monte ediliyor. Yani monte edilmeden, montaj yapılmadan önce bunun güzelce sökülmesi gerekiyor. Ben şuradan 0'a 0 jiletle kestim. Bakalım ne olacak, çıkacak mı? Evet. Ucu gelse. Şuraya koyacağım. Evet. Şimdi sıkıntı yok. Şuradan çıkarırsam sıkıntı yok. Şuradan bir çizik atmam lazım.
Büyük ihtimalle çıkaracağım. Ama uğraştıracak. Ondan sonra çekerim. Üstten gelmedi. Şimdi alttan şey yaptım. Tekrar bir jilet attım. Alttan deneyeceğim şimdi. Uğraştırıcı işler ne olur. Yani geldin az önce. Niye gelmiyorsun şimdi ya? Bundan kurtarmam lazım ki devamı gelsin. Yoksa ara yerde uğraşacağım. Kapak çıkmıyor. Neyse ben bunu çıkaracağım. Öyle de böyle bu çıkacak. Ama beni uğraştıracak. <laughs> Olay buydu yani. Şunun şöyle gelmesi gerekiyordu. Şöyle şöyle. Bir yere takıldığı zaman da zorlamayacaksın. Jilet atacaksın.
Mesela sıfır jilet attığın zaman bu bant orada gözükmüyor. Şimdi şurada bir takıldı. İşi şansa bırakmıyorum. Tekrar bir çekiyoruz yavaş yavaş. Evet, takıldı. Takılan yere hemen bir müdahale. Sıcağı sıcağına. Ondan sonra jileti tekrar alıyorum. Buradan kurtarmam lazım. Bant. Şurada kalan bantı kurtarmam lazım. Onu da şöyle bir yaptığın zaman yol açıyorsun aslında. Ve geliyor. Takıldı. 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 Oraya jilet atmamız lazım. Takıldı. Yani çıktı sayılır. Çok az bir şey. İki elimle çalışmam lazım. Bittikten sonra çekeceğim. Yine bir ev temizliğiydi. Şey yaparım. Yüklemiştim zaten. Böyle kapağın arasında kalmıştı. Ya işin kolayı, kapak böyle kapalı ya. Şimdi buradan açtığım zaman bu bant buradan gözüküyor. Bu şekildeydi. Şuradan keserek, kenardan keserek bantı çıkarmışlar. Bir şekilde çıkarmışlar. Ama kapağın diğer tarafında kalmıştı. Yani şu arada kalmıştı. Gözüküyordu. Ben bir şekilde çıkardım. İşte o daha çok uğraştırmıştı. Bu da istediğim gibi gitmiş olsaydı üstten gelecekti. Tırt aşağı doğru inecektim. Oradan üstten gelmedi. Yukarıdan hallettim. Bu şekilde sıfıra sıfıra kestiğin zaman hiçbir sorun olmaz yani. Sanki orada bant yokmuş gibi bir görüntü olacaktır. Evet, bantları sökmüştüm. Şöyle tezgah üzeri yapıldı. Şöyle şuradayım. Şurada bant yapıştırmışlar. İzi var. Çıkacak. Şöyle göstereyim. Şu bant. Benzeri yani beyaz bantlar var ya, kağıt bantlar. Onlardan yapıştırmışlar. Bunlar burada yapmış. Ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz tabii ki.
Şurada ufak kaldı. Çıkmıyor diye bir şey yok. Çıkar. Eğer çıkacak bir şeyse zaten çıkar. Çıkmayacak bir şeyse ne yaparsan yap. Mobilyada da var. Bant gibi bir şey. Yapışkan işte. Bant yapıştırmışlar. Orada kalmış. Büyük ihtimalle silikonlu olduğu için silikon tutması için yapıştırmışlardır. Şurada var. Neden buraları temizliyor? Şimdi kimi takılmıyordur, kimi bazıları takılıyordur. Bunların temizliğini yaptığın zaman detaylı temizliğe giriyor. Diyorsun ki bir şey kalmayacak şekilde temizlik yapılacak. O yüzden bunlar banttır. Kalacak şeyler, yani çıkacak şeyler çıkıyor. Şuradan şöyle bant vardı, çıktı. Bu kaşıklığın içi nasıl boya oluyor? Çok merak ediyorum. Çekmece kapalı. Ben anlamış değilim yani. Böyle çekmece açıp da öyle bir boya yapıyorlar. Yani bir aklım almıyor ya. Sırf boya yapmak için çekmeceyi açıp da öyle boya yapıyorlar. Gerçekten anlamadım.
Evet, bitiriyorum. Bu oda bitti. Işık yetersiz olduğu için bu şekilde gözüküyor. Yer bu şekildeydi. Aynen bu şekildeydi yer. O yer öyle temiz oldu işte. Tek seferde arındırıyorum. Saat doğru. Banyo kaldı. Buranın zemini bitti. Her şey bitti. Balkonu zaten sabah yapmıştım. Karanlık olduğu için daha da zor olacaktı benim için. Yerler böyle parlar. Saat 10'a 20 var. Benim burası banyo kaldı. Bir de şu ara koridor kaldı. Yani fotoğraf video istediğimde 16 saatlik bir çalışma olacak dedim. Şu anda 4 saatlik bir çalışmam kaldı hesaplıyorum. Normalde bu tarz bir banyo 5 saat sürüyor. Kapısı şudur budur 5 saat sürüyor. Ben bunu 4 saat ya da 3 saatte bitirmeye çalışacağım. İnşallah bitiririm. Çünkü o kadar şey yok. Fayans da şey fayansı düz. Kazıyacağım, telleyeceğim, durulayacağım. Kusmayacak şekilde temizliğini yapacağım. Evet, iş bitti. Saat 12. Müşterime 14 saat ile 16 saat arası süreceğini söylemiştim. Çünkü fotoğraf video istediğimizde yapılacak işe bakıyoruz. Ne kadar uğraştırır? Nerede takılırız? Yani 14 saat biterdi, 14 saatte biterdi. Şuradaki bant ve şuradaki bant uğraştırdı. Bir de şurada bir bant vardı, yapışkan bant vardı. O uğraştırdı. Yani şurası toplasan bir saatimi aldı. O bantları çıkarayım, şey yapayım derken. 14 saatte işim bitiyormuş. Sağlık olsun. Güzelce temizledik. Tertemiz bir şekilde kullanmaya başlarlar. Kullandıkça bizi hatırlarlar. Aa, ne güzel temizlenmiş diye otururlar artık.